Merhaba, yine bir Beş Sütü Söyleşi programında beraberiz. Ee, bu arada bizi izleyen anne adaylarının, gebelerimizin Gebeler Günü'nü kutluyoruz. Ee, bildiğiniz gibi daha önce de söylemiştik. Her yıl yirmi Şubat ve yirmi Ağustos'un olduğu haftaları Gebeler Haftası ilan etti anne ile bebek nokta com isimli sitemiz. Sağlıklı doğumlar yapın, sağlıklı bebekleriniz, yavrularınız olsun. Ee, merhaba herkese, hoş geldiniz. Yasemin Hanım, konuğumuzu, konumuzu hatırlatabilir miyiz?
Evet, bu hafta e, konuklarımız hastanemiz Genel Cerrahi Bölüm Doktorlarından Profesör Doktor Salih Müjdat Balkan. Hoş geldiniz hocam. Hastanemiz emzirme ve eğitim danışmanımız e, Hülya Şahin. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İlk sorumuz şu hocam. Doğumdan sonra emzirecek annenin memesi nasıl olmalıdır? Bu konuda neler söyleyebilirsiniz hocam?
Tabii. Ee, doğum sonrası annenin sağlıklı bir süt verebilmesi için bebeğine memesinde kesinlikle bir enfeksiyon olmaması gerekiyor. İlk adımımız bu. Bunun dışında süt kanallarını tıkayacak iyi huylu tümörlerin olmaması lazım. Bir de tabii meme kanseri olmaması lazım.
Hı hı. Yasemin Hanım,
Evet. E, buradan e, şöyle bir soru var, or- oraya geçebiliriz. Doğumdan sonra en sık görülen, e, beklenen meme problemleri nelerdir diye soruyor bir annemiz.
Evet. E, demin de ifade ettiğim gibi e, annelerde lohusalık döneminde en çok karşılaştığımız rahatsızlık mastit dediğimiz memenin enfeksiyonu. Bu nasıl oluyor? Ee, anne emzirmeye başladığı zaman meme başında çatlaklar meydana gelirse buradan giren mikroplar süt kanallarında enfeksiyona neden oluyor. Bu bizim e, mastit dediğimiz bir tablo. E, bu meme bakımıyla ilgili, meme başı bakımıyla ilgili Hülya Hanım daha ayrıntılı bilgi verecek. Bizimle ilgili kısmı, eğer olay ilerlerse o zaman meme apsesi gelişiyor ve dolayısıyla biz cerrahi müdahale etmek zorunda kalıyoruz hastalarımıza. Diğer, evet.
O zaman buradan e, mastit olmaması için nasıl bir meme bakımı e, Hülya
Tabii.
değil mi?
Hanım'dan.
Evet. Çok önemli bir konu.
E, mastit e, birçok annemizde gözlemlediğimiz bir problem.
Ee, öncelikle e, annemize doğru teknikle e, emzirmeyi öğretmek gerekiyor. Doğru teknikle emzirdikten sonra meme problemlerinin önüne geçebiliyoruz. E, meme ucunu değil, kahverengi kısmıyla beraber bebeği emzirmesini anneye öğretmemiz gerekiyor. Çünkü bu önemli. E, ucundan emdiği zaman e, bebek sütün tamamını boşaltamıyor. Boşaltamadığı için de göğüste dolgunluk ilk aşaması, daha sonra tıkanıklık ve mastite ilerleyen bir tabloyla karşılaşıyoruz. E, hastalar bize müracaat ettiğinde meme muayenesini, meme bakımını e, hastalarımıza anlatıyoruz ve doğru teknikle emzirdikten sonra e, uygun bir sağma işlemiyle bu problemin e, önüne geçebiliyoruz. Tabii ki e, genel cerrahi doktoruyla birlikte hareket etmek gerekiyor.
Ben sizleri tekrar kutluyorum. Bu konuda harika eğitimler veriyorsunuz zaten. Ee, emzirme, meme
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
bakımı. Ee, bütün anneler biliyor TOBB Hastanesi'nin eğitim kalitesini. Ben de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ee, bir annemiz hocam şunu sormuş. üç ay önce doğum yaptım ve oğlumu emziremedim. Memelerim buna rağmen büyüdü ve çok sert. Biriken sütler mi sertleştirdi mememi? Hasta olur muyum bu nedenle? Hülya'cığım sen mi yanıtlarsın hocam? Nasıl bir...
Hülya Hanım önce söylesin, ben de katkıda bulunurum.
Hı, buyurun.
E, doğumdan sonra yani ilk üç gün e, süt akımı artmaya başlar. E, artmasıyla beraber bebek eğer tam olarak boşaltamazsa göğüslerde dolgunluk ve sertlik meydana gelebilir. Doğru bir teknikle emzir, emzirirse annemiz hani bu işin üstesinden gelebiliriz. Ama bazen e, bazı durumlarda e, süt tamamen boşalamıyor. Bu gibi durumlarda da sağmak gerekebilir.
Hı hı.
E, ilk önce annemizin bize gelmesi, meme muayenesini yaptırması gerekiyor. Ondan sonra göğüslerini e, güzel bir şekilde sağmak gerekir. Yine genel cerrahi doktorumuzla birlikte e, bu işi e, halletmeye çalışıyoruz. E, eğitimlerini ona göre planlıyoruz.
Hı hı.
E, eğer hastamız e, gebe mi, e, çok özür dilerim, e, doğum sonrası dönemde böyle bir problem yaşar ise e, bana bizzat gelebilirler, telefonla da ulaşabilirler.
Buyurun. Harika.
Gerekli eğitimleri ben kendilerine verebilirim.
Teşekkürler. Hocam üç ay emzirememiş ama annemiz.
Şimdi başlangıçtan itibaren herhalde eğitimle ilgili sıkıntımız var.
Emzireme olmuş değil mi?
Ne kadar geç e, emzirmeye başlarsa sıkıntılar o kadar çoğalacak tabii ki. E, bu nedenle en kısa zamanda müracaat etmesinde fayda var bir sağlık kurumuna.
Hı hı.
Yani evet, Ankara'daysa bize de gelebilir. Biz e, ilk programlarda da belirtmiştik bu hizmeti bize ulaşan, bize bizden yardım isteyen hiçbir anneyi geri çevirmedik.
Tabii tabii.
E, gelebilir eğer Ankara'daysa, ulaşabiliyorsa.
Evet. Görüp değerlendirmek daha iyi bir sonuç verecek.
Daha iyi bir sonuç, daha güzel bir, daha doğru bir yanıt verebiliriz değil mi?
Evet. Bireysel eğitim her zaman daha başarılı oluyor. O yüzden annemizi biz hastanemize davet ediyoruz.
Mutlaka.
Evet, bir diğer sorumuz da hocam şöyle diyor. Emzirmeden ne kadar sonra mamografi çekilebilir ya da gerekir?
Evet. Şimdi e, soruyu şöyle değerlendirmek lazım. E, otuz beş yaşın altında ise mamografi çekmiyoruz hastalarımıza. Bu çok önemli bir kural. otuz beş yaştan sonra hamilelik de dahil her dönemde mamografi çektirebilirsiniz.
Hamilelik de dahil.
Tabii tabii. İlk üç ayı hariç genellikle onu tercih etmeyiz.
Hı hı.
Ama ilk üç aydan sonra her an mamografi çektirebilirsiniz.
Periyodu ne hocam? altı ayda bir mi?
Yok, e, mamografiyi bir yıl dolmadan önce e, çekmiyoruz.
Ha, gerek yok.
Evet.
Tamam.
Yani son e, aslındaki görüşler şöyle. kırk yaşından önce mamografi çektirmeyin.
Hı hı.
Çektirirseniz de iki senede bir çektirin şeklinde e, şey oturdu, bilgi oturdu.
Hı hı. Anladım. Bir annemiz de demiş ki, aslında ben bu soruyu soran, e, annemize çok çok teşekkür ediyorum. Sütün gelmemesi genetik mi yoksa psikolojik mi? Kayınvalidem çok isteseydin gelirdi diyor. Şimdi ben hocam siz yanıt vermeden bu sevgili kayınvalidemize, e, birazcık daha belki, e, şefkatli, hoşgörülü konuya yaklaşmasını öneririm şahsen. <laughs> Sonra size sözü bırakayım.
Sütün gelmesi e, hormonal bir mekanizmadır. E, bu hormonal mekanizmada e, beyinden bir hormon salgılanır ve süt kanalları aktif olarak süt salgılamaya başlar. Tabii bu işin bir psikolojik kısmı var mutlaka. Onun için annenin e, çevre tarafından desteklenmesi gerekiyor. E, genetikle ilgili bir sıkıntı yoktur. Yani o çok nadir bir olaydır.
Ama genelde bizim bir önceki jenerasyonda böyle bir şey var değil mi? Hülya'cığım sen, sana da geliyordur değil mi?
Evet.
Evet, çok geliyor. Böyle genetik olduğunu düşünen, benim sütüm işte annemde olmadı, bende de olmayacak düşüncesi aslında psikolojik olarak kendilerini etkiliyorlar.
Genetik olduğunu düşünen anneler çok.
Sütün artımı tamamen hormonal bir, aynen öyle,
Beyin, hormon.
Peki.
hormonal bir durumdur. O yüzden annelerimize ve eşlerine, yakınlarına psikolojik desteğin çok önemli olduğunun eğitiminin verilmesi gerekiyor. Yani gebelik öncesi verilen eğitimle de bunun önüne geçebiliriz. Bizim isteğimiz annelerimizin sık sık bebeklerini emzirmesiyle sütlerin artacağını onlara söylememiz. Süt artımı eşittir bebeğin sık sık emmesidir. O yüzden annemizi bu yönde eğitmeliyiz.
Bu çok isteseydin gelirdi kısmı böyle bir şey yok yani.
Böyle bir şey yok kesinlikle.
Değil mi? Çok mutlu oldum.
E, de, devam etmesi konusunda da ben e, bu annenin sorusu gerçekten çok güzel.
Evet.
Psikolojik etkisine çok inanıyorum. E, çok kısa bir süre sonra işe dönmek zorunda kalmıştım ve çok üzülüyordum sütüm kesilecek, yeteri kadar emziremeyeceğim diye. Ve odamın her yerine kızımın resimlerini koymuştum.
Ona baktığımda sütüm geliyordu. Yani bu gerçekten psikolojik, e, yönü de olan bir konu.
Hı hı. Destek.
Harika.
Evet.
Bebeğin ağlaması,
Sürüyor.
Değil mi?
e, bebeğin sesini duyması, dokunması, tensel temas, bunların hepsi süt akımını artıran etmenlerden birisidir.
Sesini duymak.
Tabii ki buna eşitlenen bir bulgu da bol sıvı alması annemizin çok önemli. Süt arttırıcı çayları da kullanabilir annemiz. Bunlar da sütü ekstradan arttıran yöntemlerdir.
Ama bol şekerli içecekler değil, değil mi?
Bol şekerli içecekler değil. Hani çaylar, e, bitkisel çaylar, rezene çayı, ıhlamur çayı gibi doğal bitkisel çaylarla da, e, sütü annemiz artabilir.
Evet. Peki bunu ben merak ettiğim için soruyorum. Süt gelmeme nedeni, ya yüzde kaç anne emziremez çocuğunu? Böyle bir şey var mı hocam?
Böyle bir istatistik yok genelde. Ee, ama dediğim gibi arz, yani şöyle çalışma hayatı nedeniyle insanlar tabii stres içinde.
Az rastlanır bir durum.
Stres eşittir süt salgılanmasını engelleyen bir neden, en önemlilerden bir tanesi. Tıpkı kanser gibi. Yani bugün kanser vakalarının artmasının en önemli nedeni stres olarak biliniyor.
Hmm.
Böyle bir soru da var.
Hiç o salgının çalışmadığı durumlar olabiliyor değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle, e, ben katılmak istiyorum.
Ben bunu merak ettiğim için.
Stres, kaygı düzeyinde annenin hormonal du-, e, durumu değişebiliyor. O da sütü baskılayabiliyor. O yüzden anne ne kadar rahat, gevşek ve, e, huzurlu bir ortamda emzirirse, e, annemizin hem emzirmesi başarılı hem de süt akımı daha fazla salgılanacaktır.
Salgılaması.
Evet, bu m, çok etkiliyor.
Hı hı. Anladım.
Bir diğer sorumuz da, e, emzirme döneminde ortaya çıkan meme kanserlerinde tedavi yaklaşımı nasıldır diyor hocam.
Evet. Şimdi şöyle çok özet söyleyeyim. Biraz evvel de ifade ettim. Belli bir yaşam periyodu içinde her dokuz hanımdan bir tanesi meme kanseri olmak zorunda. E, doğurganlık yaşını yirmi ile kırk olarak e, değerlendirirsek bu dönemde de özellikle otuz beşli yaşlardan itibaren meme kanseri insidansı artıyor. Bunun istatistikleri şöyle, e, her on bin doğumda bir tanesinde mutlaka meme kanseri oluyor. Özellikle de otuz beş kırk yaş arasındaki grupta otuz beş yaşın altına nazaran dört misli meme kanseri artıyor. Buradaki problem hastaların memede meydana gelen normal değişim nedeniyle kanseri, e, ekarte etmeleri, e, kendilerinde bu tanıyı koymamaları tabii. E, dolayısıyla doktora geç geliyor bu tip hastalarımız. Onun için bizim önerimiz hamileliğin başında ve, e, doğum sonrası mutlaka bir meme muayenesinden geçmelerini öneriyoruz. E, meme kanseri olduğu zaman hastalarımızda tabii evresine göre tedaviler planlanıyor. Genellikle lohusalık döneminde tercih edilen tedavi mastektomi şeklinde oluyor. Çünkü bunun üzerine radyoterapi eklenmemesi gerekiyor. Ee, ama erken gelirse hastalarımız meme koruyucu cerrahi ile tedavi edebiliyoruz.
Bu süreçte emzirme herhalde sonlanıyor.
O sırada sonlandırıyoruz.
Son sorumuz, çünkü yönetmenimiz yine Çok güzel sorular var hocam. Son sorumuzu soracağım ama şey, soru çok fazla.
Evet.
Umarım bir başka söyleşide sizi konuk ederiz.
Tabii.
Meme kanserinden sonra hamile kalınabilir mi? Ne kadar zaman geçmesi gerekiyor?
Tabii. Meme kanserinden sonra e, bugünkü e, bilgilerimize göre iki seneden sonra hamile kalabilir hastalarımız. Biliyorsunuz nüks oranı en fazla ilk iki senede oluyor.
Hı hı.
Tekrar etme oranı.
Hı hı.
İki seneden sonra her an e, e, hamile kalabilir.
Ha, güzel bir haber verdiniz.
Evet.
Şimdi e, belirtmek istediğim bir konu var. E, bu konuyla ilgili e, gelen e, bazı soruların cevapları bizim daha önce çektiğimiz on üç Haziran ve on bir Nisan tarihli videolarımızda mevcut. Özellikle estetikli meme ile ilgili sorular çoktu. Onları e, ayıkladım ben. Sevgili annelerimiz, o iki videomuzu izlerseniz sorduğunuz tüm soruların yanıtları o iki videomuzda var.
Harikasınız. İyi ki hatırlattınız. Ee, bir de emzirme değil mi? İkinci söyleşimizde bir de galiba değil mi?
Evet, on bir Nisan Mucizevi Besin Anne Sütü ve on üç Haziran Estetik Operasyonlar e, konulu iki videomuzda soruların yanıtlarının tamamı var.
Hı hı. Harika. Önümüzdeki hafta e, konumuz ne olacak? Konuğumuz kim olacak Yasemin Hanım?
Önümüzdeki hafta, gerçi yaz bitmek üzere ama yine de e, halen devam eden bir sorun.
Riskler.
E, evet, e, önümüzdeki hafta konumuz bebeklik ve çocukluk çağı ishalleri. Konuğumuz hastanemiz pediatri bölümünden Meltem Güneş Aslan. Bu konudaki sorularınızı önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar iletişim et anneyle bebek nokta com adresine bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Bir sonraki Beş Süt Söyleşisi'nde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.